Karatepe, parasız pulsuz da başarı geliyor. Edirne Süper Amatör Lig B grubunda mücadele eden Keşan İdmanyurduspor yöneticileri tarafından düzenlenen basın toplantısında takımın gidişatı hakkında değerlendirmede bulunuldu. Saat on üç otuzda başlayan basın toplantısına Kulüp Başkanı Taner Karatepe, Başkan Yardımcısı Aziz Burak Lofçalı, Antrenör Şeref Aldanmaz ve oyuncu Yücehan Köklüünal katıldı. Toplantıda ilk olarak konuşan Karatepe şunları söyledi. Hafta sonu oynanan ve bir birle sonuçlanan İpsalaspor karşılaşması gergin, tempolu ve stresli geçti. bir sıfır önde götürdüğümüz maç on dakika uzatıldı ve uzatmanın son saniyelerinde yediğimiz penaltı golüyle maç bir bir sona erdi dedi. Maçın on dakika uzaması için bir neden olmadığını vurgulayan Karatepe, birçok olumsuz kararları nedeniyle hakeme eleştirilerde bulundu.
Başlayalım mı? Sevgili basın mensupları arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Keşan İdmanyurdu Spor Kulübü olarak haftalık e, basın toplantımızı yapmaya gayret ediyoruz. Bundan sonra da düzenli yapmaya çalışacağız. Her basın toplantımıza da e, bir tane futbolcumuzu e, dahil etmeyi düşünüyoruz. Neden? Çünkü o atmosferi yaşayan, e, o adrenalini yaşayan, o heyecanı yaşayan e, oyuncularımız da size aktarımlarda bulunsun. E, bu hafta sonu oynadığımız İpsalaspor maçıyla başlayalım. Bir birlik sonuçla ayrıldık. Çok gergin atmosferde, çok tempolu, stresli bir maçtı. Ama çocuklarımız üstesinden geldiler. Bana göre muazzam güzel bir mücadele ortaya koyduk. doksan artı dokuzuncu dakikada yediğimiz penaltı golüyle de orada iki puan bıraktık. on dakika uzamasını gerektirecek ne vardı? Ben onu merak ediyorum. Hakem bunu açıklarsa, hakem arkadaş. on dakika uzatma verdi. Bütün kritik kararlarda ev sahibinin lehine böyle kararlar vererek bizim direncimizi kırmaya yönelik hamleler gördük İpsala'da. Zaten e, futbolcularımız çok şükürler olsun ki bundan etkilenmediler. E, sonuna kadar mücadelelerini ortaya koydular. Saha dışında çirkin olaylar yaşandı. Tasvip etmediğimiz olaylar yaşandı. Ben ve yanımdaki iki arkadaşıma, kalecimizin babası ve e, Karpuz'dan bir veteran takımında oynayan arkadaşımıza fiili saldırıda bulunuldu. Ee, biz İpsala bize buraya kaç kilometrelik mesafe, biz de buranın insanlarıyız. Yani İpsala Spor taraftarı yarın öbür gün buraya gelecek, maç izleyecek. Geldiklerinde de ben şahsen ve ekibim e, misafirperver bir şekilde onları ağırlayacağız. Kıllarına zarar gelmeden yeniliriz, yeniliriz, beraber kalırız. Onlara misafir e, nasıl ağırlanır e, göstereceğiz. Ama orada gerçekten de tasvip etmediğimiz olaylar oldu. Maçın e, skoru, stresi taraftarı galeyana getirdi.
Bir tedbir de alınmadı. E, polisler yetersizdi. Çok büyük olayların yaşanması gerçekten kıl payı engellendi diye düşünüyorum. E, bunları tasvip etmiyorum. Olmaması gereken şeyler. Daha sonraya gelirsek beş haftalık değil mi hocam? beşinci haftayı oynadık.
Beşinci haftası.
beş haftalık periyodu geride bıraktık. Son dört haftamızda on sekiz gol atıp iki gol yiyen bir takım var. İlk hafta e, hiç istemediğimiz bir sonuçla e, lige başlamıştık ama şu an toparladık. Bana göre de e, takım muazzam güzel bir ivme kazandı. E, skoru ayrı bir kenara bırakıyorum. Taraftarın, izleyenlerin hoşuna giden bir futbol oynuyor çocuklar. E, tempolu, hızlı, bol gollü maçlar seyrettiriyor, seyrettiriyoruz. Hem Keşan hem Edirne taraftarlarına. E, İnşallah bu böyle devam eder. Yönetim kanadına gelirsek, e, vallahi yönetim kurulumuz elinden gelen gayreti gösteriyor. Çok güzel bir ekip olduk. E, cansiperhane bir şekilde ekonomik e, problemleri çözerek ilerlemeye gayret ediyoruz. E, takımın e, masrafları, giderleri çok fazla. Çocuklarımıza katkı sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü hepsinin gelir seviyesi, standardı belli olan çocuklar. Ufak tefek e, harçlıklarını, maç başlarını ödemeye gayret ediyoruz ki şu ana kadar da bir sıkıntı yaşamadan geldik. E, ama gerçekten zor işler. İnşallah ve inşallah ilerleyen dönemde e, bir e, havuz sistemi ya da belediyemizin e, öngöreceği bir sistemle e, bu yük sırtımızdan kalkar. Ben e, futbolcu kardeşime, yöneticimize, e, hocama sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Harika, güzel bir takım ortaya çıkardık. Sezon sonu sonuç ne olursa olsun ben bu takımla gurur duyuyorum. Şu an duymaya da devam edeceğim. Teşekkür ederim. Sözü e, Aziz kardeşim hocam isterse devam etsin.
Aziz, Aziz en son ben konuşayım.
Hocam
En sen en son.
Tabii tabii. Aziz buyur kardeşim. Sen de yönetim kurulundasın. E, takımı biliyorsun. Ne söylemek istersin?
evet Sayın Hocam, e, genç topçu arkadaşlarım, başkanım. Çok güzel bir ekip. E, çok iyi mücadele. Sonuçlar her zaman istediğimiz gibi olmuyor. E, ama e, elimizden gelen, elinizden gelen her şeyi de yaptığınıza inanıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol kardeşim.
Yüce, sen konuş.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Yücehan Köklüünal, bu takımın futbolcusuyum. Bu takım için ter döküyorum. Sezona kötü başladık. Atlattık. Yani daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Bir aile yapısı söz konusu. Hocam keza öyle. İşte başkanım, Allah razı olsun hepsinden. Hepsi bizim için uğraşıyor. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer basın mensupları hoş geldiniz. Zaten sizler olmazsanız biz sesimizi duyuramayız. Ee, onun için sizler iyi ki varsınız, iyi ki bizi takip ediyorsunuz. Bizim hakkımızda olan bilgileri, kulübümüzün olan e, neyi yaşadığını bütün halk sizlerin sayesinde buraya e, ulaşmış oluyor.
Ben şimdi önce şundan başlamak istiyorum. Ben maç maç gidiyorum. İpsalaspor maçı benim için geride kaldı. Ben önüme bakıyorum. Bu hafta İpsalaspor maçından da önemli Uzunköprü'de oynayacağımız Aşçıoğlu maçıdır. Ben ona odaklandım. Çocuklarımı ona motive etmeye çalışıyorum. İyi de çalışıyoruz. Ee, ben zaten geldiğim günden beri söylüyorum. E, futbolcularıma inanıyorum ve güveniyorum. Şunu da antiparantez söyleyeyim. Gerçekten çok disiplinliyim. Ben kendim, çocuklarım da bana ayak uydurdukları için benim söylediklerimin üçte birini yaptıkları müddetçe bu iş başarıya gider. Ben sahada olan sahada kalır. Saha dışında bütün benim hepsi kardeşim, futbolcum, oğlum, hepsi benimdir. Ama saha içine geldikten sonra neden? Bir kulübü temsil ediyoruz. O kulübe layık olmaya, en iyi şekilde ve kimse karakterinden ödün vermeden, kulübümüze leke gelmeden yolumuza devam ediyoruz. Şu andaki e, biraz da performanstan bahsetmek istiyorum size. E, gerçekten zor şartlar altında çalışıyoruz. Yöneticilerimiz elinden geldiği imkanları bizlere kullanıyorlar. Gerçekten de kullanıyorlar. Her şeyden önce ailelerini bırakıp en az iki üç tane yöneticimiz bizimle geliyor. Başkanımız da zaten genel kaptanımız hiç bırakmıyor bizi. Ama çocuklarıma çok güveniyorum, inanıyorum. İnşallah şu iki maçı da hayırlısıyla atlatacağız. Oynanmamış maç kazanılmış, kazanılmış maç değildir. Oynanmadan hiçbir şeyi kazanamayız. Oynadıktan sonra biz deriz ki galip geldik ve ondan sonraki maça çalışmalarımıza başlarız, odaklanırız. Ama bu takım iyi yerlere gelecek. Bütün Keşan seyircisi bizi desteklemeye, seyretmeye devam etsin. Hepinize teşekkür ederim.
Ben bir şey daha ilave etmek istiyorum. Ee, başarının parayla olmayacağını, parasız da yürekten, gönülden, buranın evlatlarına güvenilerek e, bir şeyleri başarabileceğini de kanıtlayan bir takımız biz aslına bakarsanız. Kendi bünyemizdeki çocuklarımızla e, yola devam ediyoruz. Çoğu iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı e, ve yukarılara doğru giden futbolcu yaş kategorisi hepsi buranın çocukları. Altyapımızdan yetişen oyuncularımız bir onur mücadelesi veriyorlar. E, biz e, hiç e, peşinat vermeden sadece maç başlarıyla çocuklarımız bir aile yapısı oluşturarak e, buralara kadar takım geldi. E, Keşan e, esnafı, Keşan halkı şunu bilsin ki çocuklar bir gurur, onur mücadelesi veriyorlar. Buranın çocukları da bir şeyleri başarabileceğini anlatmaya çalışıyorlar anlayabilenlere. E, ve biz böyle de devam edeceğiz. Önce ahlaklı e, sporcu, ahlaklı bir takım e, yol, e, parolasıyla yola çıkmıştık bu kulübü alırken. Ve aynı devam edeceğiz. Önce buranın çocuklarına güveneceğiz. Altyapıdan oyuncu yetiştirip e, yukarılara servis edeceğiz, vereceğiz. E, Keşan İdmanyurdu'nun çizgisi bu şekilde devam edecek.
Hocam sakat cezalı oyuncu var mı bu hafta öncesi?
Cezalı yok fakat sakat dört tane futbolcum var. Ee, ama onların yerini telafi edecek. Tabii sakatlığı düzelecek e, bir arkadaşım var ama ikisi garanti oynayamayacak kapasitede. Ama olsun, onların yerini dolduracak diğer arkadaşlarım var.
Yani onlar e, bu işin üstesinden gelirler. Zaten e, bir kişiye odaklanmanın anlamı yok futbolda. Mutlaka onun alternatifini bulmak zorundasın. Bulmazsan bu işi yapamayız. Var, sakatlarım var ama e, problem değil. Onlar da düzelir bir dahaki haftaya kadar inşallah. E, biz yolumuza devam ediyoruz ama öyle ama böyle sahaya çıkacağız. Elimdeki mevcut futbolcularımla birlikte bu yola devam edeceğiz.
Bu hafta kimle oynuyoruz hocam? Denizsen?
Aşçıoğlu, Uzunköprü Aşçıoğlu.
Peki bu maç oynanırken sağlık açısından önlemler alınıyor mu?
Evet, ben o konuda bilgi vereyim. Ee, yaklaşık on gün önce Keşan Kaymakamımızla e, bir araya geldik. Birim amirleri, e, sivil toplum yöneticileri, kulüp başkanları. E, bir kaos, bir karmaşa var. Sağlık büyük sıkıntı. E, yok şu an. E, ambulans getiremiyoruz maçlara. Neden? E, bir bedel istiyor ambulans. Sağlıkçımız zaten yok. E, orada bir fikir jimnastiği yapıldı ama şu an bir ilerleme var mı? Yok. Neler konuşuldu? Mesela da dedik ki iki tane e, Keşan'dan bu işi yapacak gönüllü iki arkadaşımızı sağlıkçı olarak belirleyelim. Hem bunu meslek edinsinler. Kulüpler kendi aralarında bir havuz sistemi oluşturup bu arkadaşların maddi olarak e, sorunlarını çözsünler. Bir o konu görüşüldü. İkincisi de her e, kulüp kendi bünyesinden bir sağlıkçı çıkarabilir mi gibi bir şey konuşuldu. Ama bu böyle bir şansımız yok. E, sağlıkçılık farklı bir e, e, kategori, meslek. Buna yatkın olması lazım. E, İlk yardım sertifikasını alması lazım. Bununla ilgili e, çalışmalar yapılacağı söylendi bize ilerleyen günlerde. Bir kurs açılıp ilk yardım e, sertifikası verilecek kulüplerde.
Çünkü geçenlerde bir kaleci şeyde bir üçüncü ligde miydi hatırlamıyorum şimdi, geçen hafta yere düştüğünde dili, evet, şu an iyi durumdaymış.
Bal Ligi kalecisi şu, e, yoğun kafasında kırıklar oluşmuştu. Yeni yeni e, dönüyor. Tabii ölümlerle sonuçlanan olaylar var. Sakat kalmalarla. Şeref Hocam'ın bir iki olayı var. Mesela dilini kalecinin çıkarmıştı bir başta hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, ama e, bu çok hassas bir konu.
Evet.
Bu konuda e, destek olunması gerekiyor. Ambulans kesinlikle bulunması gerekiyor. Bununla ilgili de e, çalışma yapılacağını tahmin ediyoruz.
Ben bu konuda bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bu işin içinde çok yorulduğum için e, çok e, olaylar yaşadım. Profesyonelliğimden antrenörlüğüme kadar şeyime. Biz e, antrenörler kursa gidiyoruz. Bu kurslarda gerçekten çok faydası var. Ve ben bunu gördüm, yaşadım da ve iki tane futbolcumu e, o andaki yaşadığı travmadan dolayı aya, şeye döndürdüm, yaşamına döndürdüm diyeyim yani. Ama bilmesek, bir şey yapmasak, sağlıkçıyı beklersek, gelmedi gitmedi dersen orada kaybedebiliriz. Çok acı verici. Önce sağlık. Gidiyorsun hiç olmayacak kişiye çantayı veriyoruz. Yanlış anlamasın kimse. Yanlış.
İki tane kulüp. Burada kaç tane kulüp var? Beş tane. Yüzer lira beş yüz lira ya. Yüz lira yani. Ver. Gelsin adam sağlıkçı. beş yüz lira kim gelmez? Gel. Ama bilinçli yapsın adam. Gidiyor adam sıkıyor. Şimdi uzaktan bilmiyor. Yaraya sıkılmaz. Var ya hani e, futbolcuları uçuran bir şey.
Soğutucu.
Fıs fıs soğutucu. Sıktığın zaman canlanıyor yani.
Fıs fıs alsa gene iyi.
Baştan e, takla atıyor. Ama e, işte onun için e, yapmamız ambulans zaten kesinlikle şart. Ama yapılacak bir şey yok. E, hayatta devam ediyor. Böyle gelmiş böyle gidiyor. İnşallah bir tedbir alırlar. Tabii ambulans yeri girişi vardır değil mi? Statlara vardır tahmin ediyorum.
Ee, onu düşünülüyor, düşünülmüştür diye.
Bütün statlara yani.
Tabii.
Mutlaka vardır.
Var.
Onun için e, olursa iyi olur. Çünkü ani müdahale hayatı tekrar e, o gençleri bize bağlar. Teşekkür ederim.
Çünkü o sertifika olacak iş değil abi. Yani öyle eğitim verip sertifika verip
Yok, il sağlık